Alanya Mahmut Seydi köyündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz alan aşırı yağış sonucunda heyelanla birlikte oluşmuş durumda. Çok ciddi bir hasar var ancak Büyükşehir Belediyesi ekiplerince anında müdahale edildi ve yol kullanıma açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi çalışmalar devam etmekte. Bütün bu kaya parçaları toplanıp tamamen burada bir iyileştirme çalışması yapılacak.
Haberi aldık, alır almaz olay yerine intikal ettik. Ekiplerimizle beraber öncelikle keşif yaptık. Burada birinci gün müdahale etmedik çünkü tehlike devam ediyordu. Dün sabahtan itibaren Antalya'dan makine desteği sağladı. Harfiyatı kaldırmaya başladık.
Haberi alır almaz hemen Büyükşehir temsilcilerini aradık, hemen iletişime geçtik. Temsilci arkadaşlar, görevli arkadaşlar önce ne yapabiliriz onu inceledik. Daha sonra da hemen iş makineleri geldi. Bu yol Türktaş, Dereköy, Süleymanlar, Hacı Kerimler herkesin kullandığı, Mahmut Seydi'nin kullandığı önemli bir yol. Büyükşehir Belediye'miz yaptı zaten bu yolu. Asfaltını da o yaptı, her şeyini o yaptı. Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz bu konuda.
Sonuçta bu doğal afet. Allah'tan cana gelmedi. Büyükşehir Belediye'miz ekipleriyle beraber hemen yolu açtılar, gereken müdahale yaptılar. Onlara teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Hemen Büyükşehir ekibi de geldi sağ olsun, hizmete başladı. Vallahi çok sağ olsunlar. Yani nerede bir sıkıntımız olsa geliyorlar. Yani bizi mağdur etmiyorlar.
Antalya için çalışıyoruz.